Ersoy Dede, gerçekten de her şey biz yaşarken gerçekleşiyor ve bugün her anımız tarihe tanıklıkla geçiyor ve bunun için son derece gururlu, mutlu ve onurluyuz. Çok özel bir mekandayız. Burası Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin türbesi. Kameraman arkadaşım Selman Bektaş vatandaşlarımızın bu çok önemli, çok kıymetli ismin türbesini ziyaret etmek için adeta birbirleriyle nasıl yarıştığını gösteriyor. Sabah saatlerinden itibaren ziyaretçi akınına uğrayan bir nokta burası. Ayasofya 86 yıl sonra cami olarak yeniden ibadete açıldı. İstanbul'un sembolü Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin emaneti biliyorsunuz ve işte o çok değerli ismi vatandaşlarımız elbette ve elbette unutmadı. Sabah saatlerinden itibaren yurdun dört bir tarafından geldiler, gelmeye devam ediyorlar ve Fatih Sultan Mehmet Han'ın türbesini ziyaret ediyorlar. Şimdi türbenin içine 24 canlı yayında paylaşacağız. İşte dünyayı titreten, işte 3 kıtada toprak sahibi olan Osmanlı İmparatorluğu'nun en kıymetli imparatorlarından, paşalarından, elbette Ayasofya'yı bize emanet eden isim, İstanbul'un sembolünü bize emanet eden ismin türbesini görüyorsunuz. Çok özel bir nokta, çok özel bir görüntü. Vatandaşlarımız kontrollü olarak içeriye alınıyorlar. Girişlerde ateşleri ölçülüyor, maskeleri takılıyor ve burada kelimenin tam anlamıyla duygu sağanağı yaşanıyor. Şunu söyleyebilirim, neredeyse istisnasız içeriye giren her kişi dışarıya çıktıktan sonra gözyaşlarına hakim olamıyor. Duygularını paylaşmaya çalışıyorlar, dua ediyorlar. Daha fazla içeride kalmak istiyorlar elbette ama yurdun dört bir tarafından gelen o kadar yoğun bir ziyaretçi akışı var ki tabii belli bir süre içeride kalabiliyorlar. Ama şunu söylemekte fayda var. Elbette Fatih Sultan Mehmet Han'ın türbesini ziyaret edebilmek, bu kadar yaklaşabilmek, bu kadar yakından görebilmek vatandaşlarımızı, milletimizi oldukça etkiliyor. Bir kez daha, bir kez daha altını çizelim. Sabahın çok erken saatlerinden itibaren türbe açıldıktan sonra başlayan bu yoğun akış hala devam ediyor. Şöyle kalabalığı göstermeye devam edelim. Merhaba efendim. Öncelikle duygularınızı paylaşır mısınız lütfen?
Efendim çok duygu yoğunluğu yaşıyoruz. Ben Kastamonu'dan geldim. Fatih Sultan Mehmet Han Kastamonlu dedemiz, annesi Kastamonlu. 17 bin bilinen 17 bin evliyanın selamlarıyla geldim dedemize. Çok şükür elhamdülillah bunu getirdik. Mutluyuz.
Peki, iyi ki geldiniz.
Allah razı olsun.
Peki.
Bütün dünyaya
Peki hemen çok kısa alalım duygularınızı.
Düşmanlar çatlasın diyorum. Bizim Ayasofya açıldı, zincirler kırıldı.
Peki.
Elhamdülillah.
Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanımız da buraya geldi, ziyaret etti. Büyük bir sevgiseliyle karşılaştı. İçeride dua etti ve 350 bin kişinin Ayasofya'da cuma namazı kıldığını söyledi ve bundan sonra da Kültür ve Turizm Bakanlığımızın içinde ve dışında Ayasofya'da çalışmalar yapacağını söylemişti. Peki başka neler paylaştı Cumhurbaşkanımız? İsterseniz şimdi onu izleyelim.